Bu bilgi duyduğun her şeyi alt üst edecek. Çünkü bu dış dünyadan değil, senin içinden geliyor. Ve bir kez fark ettiğinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Uyarı, bu videoda duyacakların seni rahatsız edebilir. Çünkü bu bilgi seni bugüne dek inandığın birçok şeyle yüzleşmeye zorlayacak. Ama eğer cesursan sonuna kadar izle. Çünkü sonunda kendine ulaşacaksın. Gerçeği sorgulamak. Bir gün uyanırsın ve içinde anlam veremediğin bir boşlukla karşılaşırsın. Her şey normaldir. İşine gidiyorsun, insanlar seni selamlıyor, hayat akıyor. Ama bir şeyler eksiktir. O eksik olan şey aslında senin kendi özünden uzaklaşmandır. Bu his, bastırdığın gerçeğin fısıltısıdır. Dünyada birçok insan bu fısıltıyı duymazdan gelir. Kalabalıklara karışır, gürültülere sığınır. Çünkü iç sesiyle yüzleşmek cesaret ister. Ve işte bu gizli bilgi, o iç sesin ta kendisidir. Gizli bilginin tanımı. Gizli bilgi nedir biliyor musun? Sana hiçbir zaman açık açık anlatılmayan ama içinde bir yerlerde hissettiğin gerçektir. Bu bilgi kitaplarda yazmaz, okullarda öğretilmez, televizyonlarda duyulmaz. Çünkü bu bilgi dış dünyadan değil, iç dünyadan gelir. Senin içine doğduğun anda yerleştirilmiş bir özdür. Unutturulmuştur. Hayat seni bu özden uzaklaştırmak için türlü oyunlar oynar. Ve sen bir gün bu özle tekrar karşılaştığında her şey değişir. Enerji ve frekansın gücü. Her şey enerjidir. Bedenin, düşüncelerin, hatta duyguların bile. Senin yaydığın her enerji evrende bir karşılık bulur. Düşüncelerin sadece senin içinde kalmaz, dışarıya yayılır ve hayatını bu yaydığın frekans belirler. Sürekli kaygı frekansında titreşiyorsan, hayatına da kaygı getiren olayları çekersin. Ama içten içe huzur, bolluk ve güven hissediyorsan, işte o zaman mucizeler gerçekleşir. Zihnin sesi değil, kalbin sesi. Zihin seni korumaya çalışır. Geçmişte yaşadıklarından dolayı seni hep tetikte tutmak ister. Ama kalp seni hatırlatır. Kim olduğunu, neden burada olduğunu ve neyi yapman gerektiğini. Gizli bilgi zihninde değil, kalbindedir.
Ve onu duymak istiyorsan önce susmayı öğrenmelisin. Çünkü gerçek bilgi sessizlikte konuşur. Korku gerçeğin kapısıdır. Korkularınla yüzleşmekten kaçtıkça kendine uzaklaşırsın. Çünkü her korku içinde bastırılmış bir gerçeği taşır. Korkunun ötesine geçtiğinde özgürleşirsin. O yüzden bu gizli bilgi sana önce korkularını gösterir. Kimi zaman acı verir, kimi zaman yalnız hissettirir. Ama sonunda seni gerçeğe taşır. Programlanmış yaşamlar. Sana ne yapman gerektiğini hep başkaları söyledi. Ne zaman konuşacağını, ne zaman susacağını, neyi isteyip neyi isteyemeyeceğini ve sen bu seslere o kadar alıştın ki kendi sesini unuttun. İşte bu bilgi seni kendi sesinle tekrar tanıştırır. Bu yüzden rahatsız edicidir. Çünkü seni sen olmayan her şeyden ayırmak ister. Maskeleri düşürür. Düşüncenin yaratım gücü. Düşündüğün her şey bir frekans taşır. Sürekli olarak yapamam, başaramam diyorsan, bu düşüncenin enerjisi hayatında engeller yaratır. Ama neden olmasın ben yapabilirim dediğinde, işte o zaman dünya bile önünde eğilir. Gizli bilgi sana sadece pozitif düşün demiyor. Bilinçli düşün, farkında olarak düşün. Çünkü her düşünce bir seçimdir ve her seçim yeni bir gerçeklik doğurur. İçsel gücü hatırlama. Sen güçsüz değilsin ama gücünü unuttun. Çünkü çocukken kurduğun hayalleri gerçekçi ol diyerek küçümsediler. Sen de kendini küçültmeyi öğrendin. Şimdi o gücü hatırlama zamanı. Gizli bilgi sana dışarıda hiçbir kurtarıcı olmadığını söyler. Sadece sen varsın ve sen her şeysin. Farkındalıkla yaşamak. Farkındalık anda olmaktır. Zihnin seni geçmişe ya da geleceğe sürüklemesine izin vermemektir. Gerçek bilgelik şimdi buradadır. Çünkü gerçek yaşam sadece şimdi de olur. Gizli bilgi seni bu ana davet eder. Çünkü şimdi farkında olan biri artık kör değildir. Şimdi ne yapmalısın? Günde 10 dakika sessizlikte kal. Duygularını bastırma, hisset. Her sabah şunu söyle: Bugün kendi gerçeğimi hatırlamaya niyet ediyorum. Ve en önemlisi, bu bilgiyi paylaş. Çünkü bilgi paylaşıldıkça büyür. En gizli bilgi en açık olandır. Her zaman önündedir ama görmezsin. Nefesin, kalbinin atışı, sessizlikte duyduğun titreşimler. Sen bir mucizesin. Yaşamak mucize. Ama bunun farkına vardığında artık hiç kimseye ihtiyaç duymazsın. Bağ kurarsın ama bağımlı olmazsın. Seversin ama sahiplenmezsin. Gidersin ama kopmazsın. İşte bu gerçek özgürlük. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer bu video sana dokunduysa paylaş. Ama sadece beğendiğin için değil, birinin içindeki uyuyan bilgiyi uyandırmak için. Yorumlara "ben hatırladım" yaz. Görelim kimler bu çağrıyı duydu. Ve abone ol. Çünkü burada konuşulanlar sır değil ama derin. Ve artık sen de o derinliğin bir parçasısın. Bu video yüzeysel motivasyon değil, derin bir farkındalık çalışmasıdır. Geri kalan her şey zaten sende mevcut. Sadece hatırla.